Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, burada biraz küfür falan çıkabilir. O yüzden çocuklarınızın yanınızda arkadaşlar öyle konuşmayınız. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Yani çocuğunuzun yanında yani sizi dövmek istemiyorum. Öyle sizi demek istemiyorum. Arkadaşlar şöyle küfürlü müfürlü.
Abi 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 bir şey diyeceğim abi. Abi, abi bak buraya gel.
Arkadaşlar işte öyle. Yani sessiz olunuz. Ya da babanızın yanında izlerseniz sesinizi kısınız arkadaşlar. Ya da odanıza gidip şey yaparsınız. Arkadaşlar şimdiden ben Rekberci Avrupa altı yüz yirmi dokuz Arkadaşlar biz gündelik hastane oynayacağız. Aa hayır. Şimdi ben odalara gireceğiz arkadaşlar. Oram buram Ali Cabbar korkuyor, o kadar bağımlıyım. Tamam, şimdi daireler. Oğlum burada asansör vardı arkadaşlar, hem de gece ya. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu video küfürlü çıkabilir, o yüzden çocuğunuzun yanında işte çocuğunuz izlemesin, izlerse de sessiz olsun. Şu anda şöyle dedik arkadaşlar. Durum senküs ediliyor arkadaşlar.
Anlamıyorum, görüntüsüne bakıyorum.
Evet gibi. Kapatma. Arkadaşlar şöyle.
Yemek açmıyorum ben bunu.
Oo. Ay aşko kuşko aşko kuşko.
What?
Abi yarım saattir gülüyorum.
Aa. Anlamadılar. Anlamadılar.
Kanka şöyle şöyle bir arkanı dönüp aa yapsana.
Niye?
<laughs> Ya.
Ne diyordu?
Şöyle bak.
Unuttum lan ben.
Aa! <laughs>
Aa.
Abi hatırladıkça gülüyorum.
Bilmiyorum ki. Ay. Bağıracağım, bağıracağım. Dur lan. Aa.
Ananı avradını.
Bak bacım.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Bak sen.
Oha. Şşt. Çüş.
Hello. Pardon.
Oha.
Oha.
Arkadaşlar siz bunu izleyin ama küfür çıkabilir.
Lan.
Ke en iyisi çok asansörde kalın.
Orayı, orayı.
Ha kesin kesin kanka.
İnsan, oha oğlum bu bayağı şey lan bu ne lan?
Yerlerde sürünüyorsundur sen boyundan dolayı.
Aynen. Sürünüyorum. Sürünüyorum.
Oğlum çok iyi lan bu. Bu da.
Tövbe estağfurullah.
Ama ayı gibi var.
Kanka sen dinozor musun?
Ananı avradını oğlum asansörde kalmamız lazım.
Anne fosil misin lan?
Yoksa ben bu oyunu oynayamam.
Aa dinozor bu.
Şaheser oha ağaç ben
Şaka mı?
Oğlum harbi ben bu oyunu oynayamam.
O
Oynayamam yani.
şaheser bu şaheser.
Ben Jurassic Park'tan kaçtım geldim.
Arkadaşlar şimdi o Şşt! Arkadaşlar oyun hala oynuyorsunuz ya.
Geliyorum oyundayım.
Arkadaşlar bu ay oyunun adı T-Ghost. T Ghost yani olur şey falan yapabilirsiniz arkadaşlar.
Kanka sen basma ben basayım var ya. Sen hiç doğru basamıyorsun var ya. Elinin ayarı yok senin, elinin ayarı yok.
Yiğit sana diyor, sana diyor.
Bak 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 sakala bak sakala.
Yani harbi geldi. Oğlum oğlum kaçın harbi geldi. Bismillah.
Oğlum Yiğit niye basıyorsun lan?
Bilerek geldim, bilerek geldim.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Vallahi bu Yiğit mal ya.
Hı, sensin bu. Taş. Lan. Ben tek kaldım. Harbi ben de çıkmam lazım. Menü. Oğlum çok kötü. Oram buram Ali Cabbar korkuyor o kadar bağım, bağımlıyım. Menü. Dışarı çık.
Evet arkadaşlar, şimdi biz oyundan çıktık, reklam arası. Arkadaşlar reklam şey yazsın öyle. Ha tamam, reklam girmedi. Arkadaşlar şimdi Beko Baba. Arkadaşlar şöyle çok kişiliğe girmem lazım ben. Şöyle altı on beş kişi falana girmem lazım. Herkes bir, ha tamam, bu dörtsüz. Dörtlü dört daireler bunda. altı kırk üç altı kırk dört. Arkadaşlar bakın az önce küfür ettik biraz adam.